Merhaba arkadaşlar, Nasıl T V'ye hoş geldiniz. Bugün size Excel programında filtrelemeyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Diyelim ki bir tablo hazırladınız veya bir veri hazırladınız. Bu verinin içinde sadece İstanbul olanları veya sadece Hasan olanları veya sadece ne bileyim herhangi bir sınıflandırma yapmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yine sınıflandırma yapmak istediğiniz yeri seçerek veri kısmına gelip buradan filtreyi seçtiğiniz zaman otomatikman en üst kısımda oluşacak sütundan tümünü seç. Gördüğünüz gibi buradan mesela sadece İstanbul olanları seçerek ben bu sınıflandırmayı yapabilirim. bir, beş, on iki, on dört numaralı insanlar İstanbul yolcusuymuş mesela, bir otobüs firması olduğunu düşünürsek. Veya Ankara'ya kimler gidecek bakmak istediğiniz zaman Ankara'ya iki numaradaki yolcu gidecekmiş mesela gibi filtrelemeyi yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. Umarım çalışmalarınızda yardımcı oluruz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız lütfen.